Buram buram tarih kokan kent Milas'tayım. Bafa Gölü'nün tam da kıyısındayım. Flamingolar neyle besleniyor?
Gölün içerisindeki küçük kabuklu hayvanlarla besleniyorlar.
Kapıkırı köyündeyim. Biliyorsunuz ben böyle takıp takıştırmaya bayılırım. Kim daha güzel yapıyor Nurten teyze? Sen. <laughs> Tekne turuna çıktık. O kadar güzel ki debi derya. Burası bildiğiniz deniz. Bafa Gölü'ndeyim. Balık işi nasip işidir. Vallahi bütün kadınlar başka kadınları kıskanır ama sen develeri kıskansan iyi edersin hayatım. <laughs> Senin en güzel yerin, ah şu yeşil gözlerin. <laughs> Yolunuz açık olsun canlarım. Siz de gidin yolunuzu bulun. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor çıktı. Hayır. Ama ben sizi çok seviyorum.
Bahar Kapıda yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.